Merhaba arkadaşlar, Gormiti the New Era'nın yeni teori videosu hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi dokuzuncu sezon, aman dokuzuncu bölüm yayınlandı. Ve ilk bölümden füzyonu gördük yani dokuzuncu bölümde. Ve yeni yeni bilgiler öğrendik. O bilgilerden birine başlayalım. Durgon ve Miredel'in kardeş olabileceklerini gördük. Yani şöyle. Murdon ve Miredel arasında bir bağ var. Yani büyük ihtimalle onlar kardeş olabilirler yani. Aralarındaki çıkmaz sonuçlar. Durgon Lord Graven'a bağlı, Miredel ise Gormitilere. Büyük ihtimalle kahramanımız bunu öğrendiler. Ve Chapter'ın sinirini gördük. Miredel'in bundan bahsetmemiş Sinan sinirli. Büyük ihtimalle. Füzyon sadece dört Gormiti'yi çağrış koruyucuların birbirine olan bağıyla çağrılabilir. Uzun bir süre çağrılabilir. Yani şöyle. Dört koruyucu da birlikte yani bir bağ paylaşıyorlar. Kürelerin gücü, dönüştürücülerin gücü ile. Bu bağı kullanıp füzyon çağırmak için onların birbirlerine bağlanması. Yani güvenmeleri, güven bağı lazım. Onu sağladıkları için artık füzyonu çağırabiliyorlar. Ve artık takımımız daha güçlü. Koruyucular takımı daha güçlü gibi yani skonlarımız. Yani aralarında güvensizlik sona erdi diyelim. Füzyon Lord Graven'ı yenebilecek tek güç. Ve onu çağırmaları Lord Graven'ı delirtiyor yani. Onu yen-, onu yok edebilecek tek şey. Ve bu yüzden de daha saldırgan olacaktır. Koruyucularımızın Miredel Gormiti'ni nasıl çağırabildi? O aslında bir ışık ışık ırkından yani. Miredel güçlerini kullanarak onları bunlarla elementer alemde bağ kurabiliyordur. Ve kürelerin büyük bilginin asasına geçersek. Artık füzyon gücünü, gücünü kilitledi yani. Yani artık Lord Graven'ın bir işe yaramaz. Ve Lord Graven onu istiyordu. Çünkü onun gücünü, gücüyle kendisi yeniden yeni bir küre yaratabilirdi büyük ihtimalle. Ya da o asa büyük ihtimal küreleri yaratan şey olmalı. Diğerine geçelim. Asa'nın gücü çok dengesizdi. Yani iyileştirme gücü vardı ama koruyucular, küreler sadece o asaya erişebilirdi. Bu yüzden Lord Graven onu istiyordu. Küreleri göz, kürelerden birini kullanıp onun da kendisi yenilemekti. Ama başarı asayı ele geçiremedi. Gücü mühürlendiyse artık onun için hiçbir şey yaramaz. Diğerine geçelim. General Dragon sonradan gelme bir karakter yani onlar için. Fraktor, Adura, Kreator'un güvenebileceği bir tip. Bildiğiniz gibi onunla pek takılmıyorlar gibi.
Durgon. Durgon'un Durgon yani şöyle. İkinci bölümde gördüğünüz gibi Gormitilerimiz Lord Graven'ın nasıl iktidara geldiğini ve sürgün edildiğine dair bütün bilgileri bizimle paylaşmışlardı. Onlara bir bakalım.
Quand votre gardien, Durgon, nous a trahis et a utilisé
Yani gördüğünüz gibi Dorgon sonradan gelmiş yani. Buralara. Yani Lord Graven'a bağlılık yemin etmiş gibi. Yani onun tarafına gibi oynuyor.
le pouvoir de création de manège cosmique pour libérer Graven.
Lord Graven generallerini gördünüz. Sadece üç generali vardı ama Dorgon da dahil oldu bu işe.
Il y aura toujours des gens pour te dire qui tu dois être. Mais il n'appartient qu'à toi de trouver ton chemin.
Kule dünya kapısı olarak da bilinir. Yani dünyaya giden tek yol. Onu ele geçirirse tüm boyutları hükmetme şansı olacak. Yani Lord Graven istediği tüm boyutları hükmedecek. Diğerine geçelim. Asa parçalanmış durumda. Yani diğer parçalarda bir yerlerde olabilir büyük ihtimalle. Yani tek parça bu olmayabilir. Diğer parçalarda ilerleyen sezonlarda ya da ilerleyen bölümlerde bulunabilir. Sezon dört teorimize kadar son.